Merhabalar, Emel'in Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün krep bohça tarifiyle karşınızdayım. Biz bugün patatesli, kapya biberli ve kuşbaşı etli krep bohça yapacağız. Siz arzu ederseniz mantarlı ya da başka sebzelerle de çeşitlendirebilirsiniz. Ne yapıyoruz o zaman? Hemen malzemelerimizi tanıtmaya başlıyoruz. 350 gram kadar kuşbaşı etimiz var. 1 adet soğan, 1 adet patates, 1 büyük kapya biber, 2 domates. Üzeri için kaşar peyniri, başamel sos için 1,5 kaşık un, 1 yemek kaşığı kadar tereyağımız var. Krep için de 1,5 su bardağı unumuz var, 2 yumurta, tuz ve 1,5 su bardağı da sütümüz var. Öncelikle iç harcımızı yapıyoruz. Tavamızın dibine 2 yemek kaşığı kadar yağımızı aldık. Biraz kızmasını bekliyoruz tavamızın. İç malzemesini öncelikle yapmamızın sebebi pişireceğiz, soğumaya biraz bırakacağız. Daha sonra krebini yapacağız ki o arada biraz eti iç malzemesi dinlenmiş olsun. Öncelikle tavamıza etimizi alıyoruz. Kızdırdığımız yağ ile. Bir güzel kavuracağız. Etimizin rengi yavaş yavaş değişmeye başladı. Birazdan küp küp doğradığımız kuru soğanımızı ilave edeceğiz. Yine beraber kavuracağız. Bir adet soğanımızı küp küp doğradık. Soğanlarımız biraz yumuşamaya başladı. Şimdi bir adet büyük kapya biberimizi küp küp doğradık. Onu da ilave ediyoruz içine. Biraz daha kavuracağız. Sonra tuzunu, domatesini ve ben biraz kızarttım patatesleri. Onları ilave edeceğiz. Biraz şöyle devam etsin pişmeye. Kapya biberlerimiz yumuşamaya başladı. Şimdi bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Biraz kavurmaya devam ediyoruz. Salçamızla da beraber. Şöyle ezelim iyicene. 2 adet orta boy domatesimiz vardı. Ben onu küp küp doğradım. Onu da içine ilave ediyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz. Etimiz ocakta kavrulurken biz diğer aşamaya geçiyoruz. Krebimizi karıştıralım. 1,5 su bardağı kadar sütümüz vardı. Kabımıza onu alıyoruz. 2 tane yumurtamız vardı. Yumurtamızı içine kırıyoruz.
Çırpma teliyle çırpıyoruz. 1,5 su bardağı kadar unumuz var. Yavaş yavaş çırparken karıştırmaya devam ediyoruz. İçine de bir fiske kadar tuz atacağız. İyicene çırptıktan sonra şöyle ortalama bir çay kaşığı kadar. Evet, krebimiz de hazır. Domatesler de suyunu vermeye başladı. Şimdi tuzunu verelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Ben baharat olarak bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Siz baharat sevmiyorsanız hiçbir şekilde baharat koymayabilirsiniz ya da sevdiğiniz diğer baharatlarla da çeşitlendirebilirsiniz. Şimdi etimizin iyicene pişebilmesi için bir su bardağı kadar üzerine su ilave edeceğim. Bir de benim küp küp doğramış olduğum patatesim vardı. O et piştikten sonra, çünkü patatesimiz pişmişti, en son kapama aşamasına geldiğimizde patatesleri ilave edeceğiz. Şimdi ben tavamın kapağını alacağım ve kısık ateşte bir 10-15 dakika pişirmeye bırakacağım. Krebimizi pişirmek için tavamızı ocağın üstüne aldık. Isındıktan sonra üzerini biraz yağladık. Şimdi krep hamurumuzu tavamızın dibine döküyoruz. Şöyle çevire çevire tavamızın her yerine gidecek şekilde. Bir yüzü pişti. Şimdi hemen arka tarafını çeviriyoruz. Şöyle bir sallıyoruz tavaya tam oturabilmesi için. Ama oturtamadık. Krebimizin diğer yüzü de pişti. Şimdi tabağımızı alıyoruz ve diğer krebimizi pişirmek için tekrar aynı işleme devam ediyoruz. Evet, son krebimizi de yaptık. Tabağımızı alıyoruz. Etimiz yan tarafta hala pişiyor. Birazdan onun altını kapatacağız ve kreplerin içine koyup sarmaya devam edeceğiz. Şöyle bir kez daha karıştırıyoruz. Neredeyse pişti. Bir tane patatesimiz vardı. Ben onu küp küp doğrayıp biraz yağda kızartmıştım. Siz arzu ederseniz çiğden de koyabilirsiniz ama o zaman daha fazla pişirmeniz gerekiyor. Bu şekilde bir 5 dakika daha karıştırdıktan sonra bizim iç harcımız hazır olmuş oluyor. İç harcımız da pişti. O halde sarma işlemine başlayalım. Borcamızın dibini yağlıyoruz bir fırça yardımıyla. Şimdi yapım aşamasına başlayalım. Öncelikle bir adet krebimizi aldık. İçine bir kaşık harcımızdan koyduk. 1,5 da koyabiliriz.
Ve şöyle şu şekilde katlıyoruz. Ters çevirip borcamımızı alıyoruz. Yine aynı şekilde diğer krepler için devam ediyoruz. Son iki kaldı. Bunları bitirdikten sonra başamel sosumuzu yapacağız. Kreplerimizin üzerine gezdireceğiz. Ve önceden ısıttığımız 180 derece fırına atacağız. Üzerleri kızardıktan sonra kaşar peynirimizi vereceğiz. Eridikten sonra afiyetle yiyeceğiz. Başamel sosumuzu yapmaya başlıyoruz. Ocağımızın altını yakalım. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımız vardı. Kabımızı alıp eritiyoruz. Yağımız eridi. Şimdi 1,5 yemek kaşığı unumuzu ilave edip biraz birlikte kavuracağız. 2 dakika kadar kavursak yeterli gelecektir. Unun kendi kokusu gitmiş olur. Unumuz kavruldu. Yavaş yavaş sütümüzü ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. 1,5 su bardağı demiştik. Diğer yarım bardağımızı da ilave ettik. Boza kıvamına gelinceye kadar karıştırıp pişirmeye devam ediyoruz. Başamel sosumuz hazır. Boza kıvamına geldi. Artık kreplerimizin üzerine dökeceğiz. Ve önceden ısıtmış olduğumuz 180 derece ayarlı fırınımıza verip pişireceğiz. Şöyle birer kaşık üzerine döküyoruz. Üzerine yayıyoruz. Her tarafına eşit dağıtmaya özen gösterelim. Fırına girmeye hazır. Biz fırınımızı önceden ısıtmıştık. Şimdi ben bunu fırına atıyorum. Aşağı yukarı üzeri kızarıncaya kadar 30-35 dakika fırında bekletiyoruz. Çıkartmaya yakın rendelemiş olduğumuz kaşar peynirini serpiyoruz. Fırını kapatıp afiyetle yiyoruz. 30-35 dakika içerisinde pişmiş olacak. Krep bohçamız pişti sayılır. Şimdi üzerine kaşarımızı serpiyoruz. Tekrar fırına veriyoruz. Krep bohçamız pişti. Kaşarlarımız da bir güzel eridi. Fırından çıkarıyoruz. Yine mis gibi kokular sardı. Şimdi tabağımızı alalım. Şöyle keselim.
Bir bezle tutmam gerekecek. Kaşarı üzerinde eridi misler gibi. Tabağımıza alıyoruz. Bir tane daha alalım. Efendim afiyet olsun. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı da sakın unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.